Anlatıyorum arkadaşlar, dinleyin. Ulan sabahın 5'inde bir kalktım. Köyde çıt yok. Tam bir sükunet hakim. Kuşlar bile daha mesaiye başlamamış. Ama bir ses var, çeşmenin oradan geliyor. Fokur fokur, şırıl şırıl. Dedim, hayırdır inşallah. Bu saatte kim neyin peşinde? Merak bu. Duramadım yerimde. Yavaş yavaş sese doğru yürüdüm. Bir de ne göreyim? Duvarın arkasına sinip şöyle bir baktım. Bizim meşhur sütçü dayı orada. Göbek fora, ağzında sigara, üstünde atlet demeye bin şahit. İster bir bez parçası, elinde bir süt güğümü, yanında da ağzına kadar dolu bir kova su. Şimdi dedim, aha suçüstü vakti. Dayı bir süte bakıyor, bir suya bakıyor. Sonra o kadar yavaş, o kadar nazik bir hareketle suyu süte dökmeye başladı ki sanırsın beyin cerrahı hassas bir operasyon yapıyor. Şimdi normalde ne beklersin? Adam hile yapıyorsa 100 litre sütü 150 litre yapar, Allah bereket versin der, karına bakar değil mi? Ama bu öyle değil. Bu adam suyu sanki sütü temizlemek için katıyor. Böyle bir karıştırıyor, bir bismillah çekiyor, sonra sigarasından derin bir nefes alıyor. O duman, süt, su, üçü bir araya gelince yemin ediyorum yeni bir kimya dalı icat oldu o an. Dayanamadım, çıktım ortaya. Dayı dedim, hayırdır ne yapıyorsun sen orada? Bana bir döndü. Dumanı burnundan yılan gibi salarak o filozof tavrıyla dedi ki, sütü suyla yıkıyorum evlat. Tertemiz olsun, şifa olsun diye. Ulan bir an beynim yandı. Dona kaldım. Sütü suyla yıkamak mı? İlk başta şaka yapıyor, beni sınıyor falan sandım. Ama adam kaya gibi ciddi. Bidonu bir yandan çalkalıyor, bir yandan da anlatıyor. Bak diyor, bu su özel. Öyle musluk suyu değil. Ben keçiyi bununla yıkıyorum ki sütle araları iyi olsun, birbirlerine alışsınlar. Düşünebiliyor musunuz mantığı? Adamın felsefesi şu: su keçiyi tanıyor, sütü tanıyor. E bunlar aynı aileden sayılır. Aralarında bir gerginlik çıkmasın diye bunları kaynaştırıyor. Bunu duyduğum an dedim ki bu adam ya köyün delisi ya da bizim haberimiz olmayan köyün Einstein'ı. Sonra ne mi oluyor? Bütün köy bu sütü içiyor. İçen de diyor ki ay bu süt ne kadar hafif olmuş böyle, içimi hiç baymıyor. E tabi hafif olur abla, yarısı çeşme suyu. Ama herkes öyle bir inanmış ki dayının sütü nur gibi bembeyaz mı diyorlar. İçince sinirlerim yatışıyor vallahi. Yatışır tabii, adam resmen sütle birlikte köyün bütün çeşme suyunu pazarlıyor. İçinde huzur var. Geçen bir teyze yakaladı beni. Diyor ki oğlum o sütün üstünde bir parlaklık var. Sanki melekler dokunmuş gibi. Dedim teyze o melek değil. O dayının sabah içtiği sigaranın dumanı süte sinmiş. Ama kim dinler? Gidiyorum kahvede anlatıyorum. Arkadaşlar bakın yeminle gördüm. Dayı sütü suyla yıkıyor. Bildiğin yıkıyor. Millet bana bakıp gülüyor.
Oğlum sen yine keçilerle mi konuştun diyorlar. Ya kardeşim, ben keçiye konuşmam. Keçi bana konuşur. O kadar netim. Şimdi bir düşünün, adam sütü yıkıyor. Millet de o sütü içip ruhunu arındırdığını sanıyor. Hatta işi o kadar büyüttüler ki ya geçen muhtar geldi. Bu dayının sütüyle kahve yapıp dilek tutan evleniyormuş diyorlar. Doğru mu ha dedi. Dedim muhtar, o sütle kahve değil çimento bile tutmaz. Ama işte bizim köyün raconu bu. Bir şey ne kadar saçmaysa o kadar inandırıcı geliyor. Şimdi herkes dayının sütünü almak için sabahın köründe sıraya giriyor. Temiz süt bu, hijyenik diyorlar. E temiz tabii, suyla yıkandı. Hatta duydum, şehirden gelen bir entelektüel abimiz demiş ki ben bu sütle sabah kahvemi yapıyorum, üstü köpürmüyor ama kalbim köpürüyor. Ulan köpürmüyor çünkü içinde yağ diye bir şey kalmamış. Ama adam vizyoner, pazarlamayı biliyor. Sütü satarken doğal detoks diyor. Yemin ediyorum bu adam şehirde olsa sütü özel dağ suyuyla arındırdım diye şişesini 200 liraya satar. Kapış kapış gider. Bizim köyde bedavaya yapıyor. Kimse anlamıyor. Ama ben anladım. O sabah orada çeşmenin başında güneş daha yeni doğarken sigara dumanı ve su buharı arasında o sütü karıştırırken adam aslında sütü değil bütün köy ahalisini güzelce yıkıyordu. Ve millet de bunu afiyetle içiyordu. Evet arkadaşlar, bu da bizim köyden bir manzaraydı. Böyle hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.